Somali'ye doğru 5 Ekim'de yola çıkan Oruç Reis, Süveyş Kanalını geçti. Sismik araştırma gemisi güvenle ilerliyor. Konuya ilişkin bilgilendirme Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar'dan geldi.
Türkiye enerji alanında yatırımlarını sürdürüyor. Sismik araştırma gemisi Oruç Reis Süveyş Kanalını geçti. Güvenli bir şekilde Somali'ye doğru ilerliyor. Oruç Reis 5 Ekim Cumartesi günü Somali'ye doğru yola çıktı. Geminin Ekim ayı sonunda Somali açıklarında olması bekleniyor. Enerji ve Tabii Kaynakları Bakanı Alparslan Bayraktar sismik gemisinin Süveyş Kanalını geçtiğini belirtti. Sosyal medyadan açıklama yapan Bakan Bayraktar, Oruç Reis sismik araştırma gemimiz beraberindeki destek gemileri ve deniz kuvvetlerimize bağlı fırkateynlerle Süveyş Kanalını geçerek Somali'ye doğru güvenli ilerliyor ifadelerini kullandı. Oruç Reis Somali'de 3 deniz yetki alanında petrol ve doğalgaz arama çalışması yürütecek. Sismik araştırma gemisinin topladığı veriler Ankara'da analiz edilecek. Alınan sonuçlara bağlı olarak da belirlenen lokasyonlarda sondaj çalışması başlayacak. Türkiye'nin Somali'de 15.000 kilometrelik deniz yetki alanında arama ruhsatı bulunuyor. Oruç Reis de bugüne kadar hiç yapılmamış olan 3 boyutlu sismik çalışma yapacak. Oruç Reis sismik araştırma gemisinin faaliyeti yaklaşık 7 ay sürecek. Gemiye görev süresi boyunca donanmadan 2 fırkateynin yanı sıra Zağanos Paşa destek gemisi, Sancak Platform destek gemisi ve Ataman takip gemisi de refakat edecek.